Merhabalar sevgili abiler. Şimdi yanık kuş, yanık yavru ne demek? Şimdi onu göstermeye çalışacağım. Yanık yavru ya da yanık kuş dediğimizde şimdi böyle bir kuşumuz var, görüyorsunuz. Şu kanat ucunda oluşan, şöyle bak görüyorsunuz, bir çizgi var. Bu çizgi ve leke, yani şöyle bakın boylamasına şöyle oluşan bir çizgi. Bu çizgi kuyruklara da vuruyor. Genelde tüylerde de oluyor. Kanatta oluyor. Şöyle daha da yakından göstereyim. Bu yeterli düzeyde vitaminlerinin tamamlanmadığı, bununla beraber zaman dilimiyle beraber tam evresini tüy, renk dokusunu tamamlayamayıp vitaminlerden dolayı böyle çıkması sonucu kalmasıyla beraber biz de bunu görebiliyoruz. Ve bunu gördüğümüzde bu kuşun yeterli düzeyde vitamin, mineral almadığını biliyoruz. Bu da şöyle söyleyeyim. Sizin bu, ben bütün kuşlarımı böyle yemle besliyorum. Bu bütün düzeydeki vitaminleri alacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çünkü bunlar tohum. Ne kadar da gerekli bazı karbonhidratları, vitaminleri de barındırsa, yağ oranları da desteklesek, işte bazı vitaminleri alması söz konusu değil. Bunları da dışarıdan vermek gerekiyor. Atıyorum, örnek veriyorum. C vitamini üretemiyor bu hayvanlar. İnsanoğlu da üretemiyor ama bu hayvanlar da üretemiyor. C vitamini atıyorum dışarıdan vermek zorundasınız. Yani kalsiyum, çinko gibi tohumlarda oluyor ama bizim tohum düzeylerimizde o kadar mevcut değil. Haliyle yavrunun büyüme evresinde bunlar özellikle çinko, kalsiyum, demir eksikliği olduğunda bunların böyle çizgi hatlarıyla kendini göstermesi bizim kuşların yanık olduğunu ya da ya olacak, büyüyecek olan kuşun yanık olarak büyüdüğünü görürüz, anlarız. Hatta şöyle de göstereyim. Bunun kuyruk kısmında da mevcut. Bakın Şöyle kuyruk kısmında da aynı şu hatlarda lekeler mevcut, çizgiler oluşmuş. Yeterli düzeyde vitamin alamamasından kaynaklanıyor. Ama biz bunu tabii destekledik. Şu an yeterli miktarda çok şükür vitaminlerini almaya başladı. Yavru haplarımız var, vitaminler. Damlalarımız var. Dışarıdan kullandığımız yeni vitaminler var. Onunla kullanıyoruz. Ve tüy yoktu bunda. Şimdi hızlıca tüylerini toplamaya başladı. Vitaminlerini almaya başladı. Önemli bir konu. Şimdi bir tane daha yavrumuz var. Bu da yanık olarak büyümüş. Bunu da keza bakın görürseniz kuyruklarından, bakın kuyruk uçlarından gene bir beyazımsı bir çizgi oluşmuş. Normalde bu çizgi oluşmaz. Oluşmaması da lazım. Yeterli düzeyde düzgün bir şekilde vitaminini almış bir yavruda bu olmaz. Bakın tüylerinin bir kısmı çıkmış. Hala da çıkmaya devam ediyor. Biz de bunu dediğim gibi yanık olduğunu bu çizgilerden görüyoruz. Bu çizgilerden biliyoruz. Siz de böyle bir şeye şahit olursanız yavrularınız yanık, yani yeterli düzeyde vitaminlerini alamıyor. Özellikle çinko, demir, kalsiyum. Bunları hemen desteklemeniz gerekiyor ki bir şekilde hızlı erisin, hızlı gelişsin. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada bir yavrumuz var. Ona bakıyoruz, herhangi bir durum söz konusu var mı? Bunda herhangi bir yanık ibaresi göremiyoruz arkadaşlar. Bu normal formunda vitaminsel değerlerini almış. İkisi kardeş olmasına rağmen biri yanık büyümüş, diğerinde bir şey yok. Bütün vitamini bu almış sanki. Bilginiz olsun, bunu desteklemeniz önemli. Yavruların gelişimi bu konuda çok değerli. Hızlı büyüyüp hızlı gelişmesi için desteklemeniz şart.